Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Öncelikle biraz hastayım ve sesime yansıdığının da farkındayım. Şimdiden tüm sizlerden kusura bakmayın, yani yapacak bir şey yok. Bu halimle video atmak istedim. Bilgilendirmek istedim. Bu acil yayın videosudur. Son iki kalemiz yıkıldı arkadaşlar. <clears throat> Bakın otuz iki bin sekiz yüz bandı da yıkıldı. otuz iki bin bandı da yıkıldı. Şu anda yeşil. Saat yedi mum. Hatta bakın e, direnci denemiş. Kıramamış. Bitcoin hacmi hala da aynı. Ben düşüşün devam edeceğini düşünmekteyim. Eğer ki kıramazsa kendini otuz bin lira kadar salacaktır. Bakın en son tepkiyi de otuz bindeyken verdi. Yani otuz bine yakın yerden yirmi altı Haziran'da. Ondan sonra hiçbir yerden bir tepki vesaire vermedi Bitcoin. Dogecoin analizi yapacağız arkadaşlar bugün. Dogecoin ile ilgili size kripto para borsasındaki Dogecoin ile ilgili bilgiler vereceğim. Bakın şu anda bir lira altmış beş kuruş. Ee, yaklaşık üç gün önce alım yaptığım zaman bir seksen üçten aldım. ikiye kadar da çıktı, hatta bir doksan dokuzu gördü. Lakin ikinin üstüne mum kapatamadı. Onu bekledim. Sonra baktım ki Dogecoin'in işi iş değil, yani kısa vadede gidecek bu aşağıya. Belli etti kendini Doge. bir seksen üçten almıştım ya arkadaşlar. bir seksene esneklik payı olarak stop koydum. bir seksenden satışı yaptık. üç kuruş zarar ettik. Ama bakın eğer satmasaydım, kısa vade olarak diyorum bu arada bakın. Satmasaydım şu an on sekiz kuruş zarar edecektim. Yani satarak altıda bir zarar ettim. Zararın altıda birine ortak oldum. altıda altısına ortak olmadım. on sekiz kuruşluk bir zarar da bir seksenden bakınca yaklaşık dokuzda biri Dogecoin'in. Şimdi nakitteyim arkadaşlar. Alım yaptığımda e, WhatsApp ücretli aylık abonelik grubumuzda paylaşıyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğunda da Bitcoin vesaire ilgili, diğer kripto paralarla ilgili oraya hemen bildiri yazıyorum. Mesela arkadaşlar şurada bir sıkıntı var, nakite geçebilirsiniz veyahut da alım yapabilirsiniz. Ben alım şuradan alım yaptım vesaire. Katılmak isteyen arkadaşlar Instagram Kripto Tayfun kanalından iletişime geçebilir. Şimdi <coughs> E M A'lara da baktığımızda görüyoruz ki düşüşün devam edeceğini söylüyor bize. Şu anda son kale Dogecoin'de bir lira elli dokuz kuruş arkadaşlar. Ha, şöyle de bir şey var. Şu an piyasadaki herkes korkuyorken hırs yapıp alınır mı? Alınır. Uzun vade tutulur. Orta vade tutulur. Ama ben neyi bekliyorum? Bitcoin'in otuz bin dolara gelecek mi? Üstünde mum kapatacak mı acaba? Onu bekliyorum. Yani bir teyit almam lazım. Tabii yüzde yüz kesinliği yok. Ama ben bir kendime göre bir planım var. Bir teyit almam lazım. Alım yapmam için.
Yani bir düşüş trendini kırması da lazım bu arada. Şimdi arkadaşlar, e, Dogeciler, ben de bir Dogeci olarak söylüyorum. Şu anda bir lira altmış kuruşla bir lira yetmiş arasındaki kanala indi Doge. Hem de bakın düşüş çok sert oldu. Hiç yükselmeden direkt düştü. Hafif bir tepki pumpları yaptı. bir doksan ikilere geldi. Düştü. Dogecoin'de de son kalemiz bir lira altmış kuruş dediğimiz gibi. bir lira altmış kuruşun altına üç kere mum atmış. Lakin dört saatlik grafikte mum kapatamamış. Bu demek oluyor ki Dogecoin'in son kalesi bir lira elli dokuz kuruş, bir lira altmış kuruş. Şimdi derinliğe bakalım. Alım satımlar nasıl? Wow. Bakın arkadaşlar, buradaki alım kitlesi, buradaki satışta bekleyenler. Durum pek parlak değil. R S I'ye baktığımızda R S I düşük. Aslında alınır mı? bir altmışı beklenip alınabilir yani. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Şimdi arkadaşlar, Dogecoin ne kadar sürede kendini toparlar? Sen, bence yani. Bence ne kadar sürede kendini toparlar? Ben Dogecoin'in toparlanma sürecinin şöyle başlayacağını düşünmekteyim. Bitcoin gelecek arkadaşlar otuza. Bence bakın tamamen kendi görüşüm. Ya otuzdan bir tepki gösterecek ya da artık yirmi üç yirmi dört bine inecek ki bu ayı sezonu dediğimiz sezonun bitişine bize bir işaret gösterecek. Gelecek yirmi üç bine yirmi dört bin dolara. Biraz yatay seyredecek. Gerekirse biraz daha aşağı düşecek. Toplayacak kendini. Kışa doğru işte bundan bir ay sonra, iki ay sonra yavaştan sinyalleri verecek. Bir anda pump yapmasını beklemiyoruz zaten. Yani istesek de olmaz. Ama yavaş yavaş kendini belli edecek. Çünkü bakın bu pump ne kadar sürdü? Mart Nisan arası. Mayıs'ta düşmeye başladı iki ay. Şimdi Haziran Temmuz geldi. Temmuz bitiyor. Temmuz'un ortasındayız. iki ay diyelim. Ağustos, Eylül. Yani Eylül sonu bence bakın kendi görüşüm. Artık Bitcoin ve altcoin'ler yani biraz da olsa baş kaldırmaya başlayacaktır arkadaşlar. Kendilerini hissettireceklerdir yani piyasada. Bu arada bakın en güzel alsat taktiği de şu. Yani tamamen kendi görüşüm. Arkadaşlar mesela üç kapanışını bekliyorsunuz değil mi? Bakın bir kere zorlamış, ikiye gitmiş olmamış. Gördünüz mü tepki? Bu kadar düşmüş. Mesela bugün atıyorum üç kapanışını bir elli dokuzda yaptı. Bekleyin abi, bir elli dokuzun eğer üstünde yaparsa sıkıntı yok. Ya Bitcoin'e bakın hemen. Gidin Bitcoin'e. Bitcoin kaç binde? Bitcoin düşüş trendine devam mı ediyor? Bir bakın Bitcoin'e de biraz inceleyin.
Sıkıntı olmaz ya, esneme payı verin misal. Ben bir altmıştan aldım ama işte şimdi bunun en son gideceği yer neresi? En son altta bir destek doksan altı kuruş. Ben bir lira kırk kuruştan, bir lira altmış kuruştan aldım ama işte şu kadar binlik aldım misal. İşte bir lira altmış kuruştan aldım. bir lira elli kuruşa kadar esneme payı bırakabilirim. Hani bir lira elli kuruş zarara kadar tutabilirim elimde dedim. Sıkıntı yok. bir lira elli kuruşa, ama tabii şöyle olur. bir lira elli kuruşa gelir. bir lira kırk dokuzu görür. Sen satarsın, onun üstünden belki ikiye üçe çıkar. O senin nasibin değil arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. <coughs> Stop loss patladığı zaman yapacak hiçbir şey yok. Eğer takılıp kalırsanız zaten psikolojinizi yıpratırsınız. Nasibiniz değilmiş. Yapacak hiçbir şey yok. Stop loss da patlar. Ama baktınız bir altmıştan aldınız, bir elli beşe kadar geriledi. Oradan çıktı, ivme kazandı, ikiyi buldu. Orta vadede. E ne oldu? Üçte bir kar, yüzde otuz üç kar. Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani alım satım yapmak için gece kapanışlarını beklemezsiniz bile bir dört saatlik mumların kapanışlarını nerede yaptığına bakın arkadaşlar. Destek noktalarında alın. Eğer bir kısa trade yapmak istiyorsanız direnç noktalarına yakın bir yerde satabilirsiniz. Bence. Bana mantıklı gelen bu. Ha, buraya Fibonacci çizip vesaire tamamen e, kafanızı karıştırır. Aslında çok basit düşünmek en güçlü düşünce yapısı arkadaşlar. on tane yirmi tane bir sürü gösterge açıp bakmak saçmalık. Mesela ben bir tek hareketli ortalamaları kullanıyorum, E M A'ları. Bir de R S I'ye bakıyorum, o kadar. Fibonacci çiziyor adam buraya, işte <clears throat> sıfırı oraya denk gelecek, buraya denk gelecek. Burası başka bir piyasa değil. Burası kripto para piyasası dostum. Burada Elon Musk tamam etkisini kaybetti benim gözümde ama misal çıksa desek ki şu an bakın şöyle bir haber yapsa Dogecoin uçar mesela. yüzde doksan dokuz eminim. Elon Musk şu an çıksın desin ki Tesla'ları Dogecoin'le satışa başladık. Mesela. Bakın görün pump'ı. Bakın görün. Ve hatta daha büyük bir şirket atıyorum işte Amazon ödemeleri Dogecoin'le yapacağız. Jeff Bezos. Böyle Elon Musk'ın pump'ının iki üç katı yaptırır. Onun için ister Fibonacci ister Perotto ister Del Piero çiz kardeşim buraya. Onu koy. Hiçbir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ben onların işe yaramadığını düşünüyorum arkadaşlar. Ben sabit çizerim destek direnç noktalarımı, piyasayı anlık gün gün saat saat dakika dakika takip edebildiğim kadar takip ederim. Duruma bakarım, ortama bakarım, insanlardaki korkuya bakarım, hırsa bakarım. Ona göre. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. WhatsApp grubuna girmek isteyen arkadaşlar Instagram Kripto